Merhaba arkadaşlar, ben Melike. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın 7. bölümünü çekeceğiz. Biliyorsunuz önce dediğim gibi 5000 kupaya ulaşacağım dedim. Ve bu videomda da 5000 kupaya ulaştım. Mega kutu açacağım sizlerle birlikte. Büyük an geldi. Hemen açmak istiyorum daha fazla uzatmadan. Arkadaşlar kesin 5 yazacak bu. Benim içime doğdu. Böyle heyecanlanıyorsun, çıkacak çıkacak diyorsun. Ondan sonra arkadaşlar çıkmıyor. Hadi bakalım görelim o zaman. 5 yazdı arkadaşlar. Hayır. Maalesef mega kutudan hiçbir şey çıkmadı. Küçük puanları ve para çıktı sadece. Bundan sonra alacağımız savaşta 8 bit olacakmış. 5000 kupaya ulaştık. Hemen bir maç atalım. Şöyle. Tek hesaplaşmaya girmişim bu arada. Şu Carl beni alacak gibi duruyor. Hayır istemiyorum. Dur istemiyorum. Hayır. Hayır dur dur. Oynamadı. Hayır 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 hayır. Arkadaşlarım son anda internet gitti ve maalesef kaybettim. Arkadaşlarım son öyle oynayacağım. Bu video kısa olacak. Biraz kusura bakmayın. Şuradan biraz kutuyu alalım. İnternet gidiyor sürekli, anlamıyorum neden. Oyun internetli olduğu için mi acaba?
Yani çok mu internet gidiyor? Oyun tabii ki internetli de çok internet gidiyor bence. Neyse devam edelim. Ya da bizde sorun var bizim internette. Şuradan şöyle. Şöyle aldım El Primo'yu. Şu an 3 kişi kaldık. Ben ve 2 takım arkadaşım var. Bunların savaşmasını istiyorum arkadaşlar. Yine internet gitti arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açıp tabii ki de yorum da yazmayı unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi mega kutuda böyle çok istiyorum, böyle kesin çıkacak kesin çıkacak diye bir his var içimizde. Ama sonradan his gelince çıkmıyor. Şunu alamam galiba çünkü şüphesi çok fazla olmuş. Ultimi attığımda beni öldürdü. Olsun, ikinci olduk. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Daha önce dediğim gibi kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açıp yorum yazmayı da. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.